Dengeyi kurma görevi de kime ait? Futbol Federasyonu.
Hocam maç başına sekiz yüz milyar lira var. bir, iki, üç, dört, beş, altı alınca para var. Şampiyon olunca bir milyon dolar. Yatırım yap o zaman. Ya şu İstanbul'da İstanbullu var mı ya?
Serdar, Serdar
Herkes Anadolu şehrinden gelmişler. Kendi takımınızı tutun o zaman.
ona gitme o.
Yani benim şimdi bunu niye diyorlar dedim. İki de bunu atıyorlar, atıyorlar, atıyorlar ortaya ya. Yani bir eskiden Trabzonspor'un üstüne oynuyordular. Şimdi bilmem ne. Ya şimdi Fenerbahçe'nin elli beş bin kişilik stadı var. Ya bugün çıkartacaklar. Üç gün sonra kombineleri bitecek. Galatasaray, Beşiktaş'ın Allah aşkına yapmayın
Şimdi ben ben
Anadolu takımların tek gelir kaynağı, en
ya. Ayıptır ya.
ben burada bir dakika
büyük gelir kaynağı yayıncı kuruluş.
beş yüz tane taraftarından konuşuyorsun ya.
Ankara Ankara'dasın sen, soruyorum ben.
Evet, evet.
Ben çünkü birkaç tane Ankaralı arkadaşım yok.
Tabii.
Gençler Birliği'nin kombine bileti kaç paraydı geçen sene?
Abi söyleyeyim herhalde bir seksen lira falandır yani en fazla yani o civardadır yani.
Bak ben ne yapıyorum biliyor musun? Bütün bütün Fenerbahçe bak bütün arkadaşlarıma tavsiye ediyorum.
O kadar da değil. Pardon.
seksen liraya aldırıyorum. Bak Trabzon, Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş maçlarına gidiyor.
Galatasaray.
Onların maçları, maç biletleri kaç para oluyor? Bir hesap et.
Evet.
Tabii.
Hemen hemen o kadar. Neredeyse bir maç bedeli, evet.
Ne hemen hemen. Ne hemen hemen.
O maçlarda İlhan abi bilet fiyatını birden elli lira yapıyor.
Aa, sen ne diyorsun?
Ya o işine
<laughs>
Ha şimdi burada burada şimdi bakın
Türkiye liglerinin de en köklü takımı Gençler Birliği. En, ama yani böyle.
Yani toplasanız otuz kişi oynuyor ama böyle de bir durum var.
şunu şunu söylemek istiyorum. Bakın her memlekette İngiltere'ye baktığın zaman lokomotif takım kimler?
İşte belli takımlar var.
Arsenal, Manchester United değil mi?
Tabii.
Ha, Liverpool, Chelsea.
Manchester City.
Şeye baktığın zaman e, İspanya'ya baktığın zaman Barcelona, Real Madrid.
Real Madrid, Barcelona, Valencia.
Almanya'ya baktığın zaman Bayern Münih.
Bugün gazeteyi okudunuz mu abi? İspanya'daki Futbol Federasyonu Real Madrid'e rica etmiş ki iki alt ligde bir Real Madrid daha kur.
Al üçüncü. Al pilot takım kur diyor.
Pilot takım kur diyor ya, bu lig canlansın diye yani.
Pilot takım diyor.
Bu nedir ya?
Biz bunları yirmi sene evvel söyledik Fenerbahçe'de. Hasan Özaydın rahmetli Çengelköy'ü pilot takım yapar dedik. Uy, karşı çıktılar bütün oradaki delegeler. Ya oynatamadın adamı orada oynat. Tecrübe kazansın. Dinlemiyorlar kardeşim. Şunu söylemek istiyorum. Büyük takım olmadan küçük takım olamaz. Dünyanın her yerinde böyle. Eğer ayrılırlarsa bakın bundan aşağı yukarı yirmi sene evvel Amerika'da Amerikan futbolu iki tane lig kurdu. Birisi başka lig, birisi başka lig. Hangi takımın seyircisi daha çoksa <laughs> orada daha çok para kazanıldı.
Bak o gün abi yalnız şöyle bir sıkıntıya gidiyor dünya futbolu. Bugün önümüzdeki on yıl boyunca dünyanın en önemli ligi bana göre İspanya. İngiltere, İspanya tartışılır. İspanya Ligi'nde Real Madrid ve Barcelona'dan başka bir şampiyonun çıkma şansı var mı?
Mümkün değil.
Yok.
Peki. Şimdi bir görüş, hani büyükler, büyük, büyük hep büyüsün kazansın. E ne oluyor? Ben tekelleşiyor. Yani mesela önümüzdeki yıl İspanya Ligi.
Peki.
bir ve iki belli de üçüncü kim olur tartışmasında.
Doğru.
Bir Barcelona mı Real Madrid mi? Ondan sonra on beş puan farkla Valencia mı olur, bilmem ne mi olur, Atletico Madrid mi olur?
Hocam soruyorum sana, Almanya'da dağılım nasıl yapılıyor?
Şimdi bir de bir de şimdi bak bunların ben detaylarını bilmiyorum. Bunu bilmek aslında iyi olurdu.
Borussia Dortmund nasıl geliyor, giriyor araya?
Peki başka bir şey söyleyeyim sana. Başka bir şey. N B A mesela. N B A'de bilir misiniz? Yıllar içerisinde şampiyonluklar böyle sürekli değişir.
Değişir.
Ama orada transfer yasağı var.
N B A'de mesela üç büyük yoktur.
Yoktur.
Tamam.
Hocam tra- transfer yasağı var. Orada biliyorsun ki oradaki dengeleri kurarak transfer
Tamam orada ne oluyor? İşte draft oluyor. Ona göre paralar şudur
Draft, draft
yapılıyor.
budur.
sistemi var.
Acaba diyorum Türkiye'de çok radikal bir değişikliğe gidilse nasıl olur? Yani bu bir şey hesabıdır, matematik hesabıdır. Birden on sekize kadar bütün sayıları alt alta yazar toplarsınız.
Evet.
Toplam parayı bölersiniz. Diyelim ki üç yüz küsür mü çıktı? Yani şunu demek istiyorum. Şampiyonluk bilmem ne bilmem ne hepsi hikaye. Sıralamadaki yerin kadar para alırsın gibi. O zaman ne oluyor? Yani bugün Beşiktaş üçüncü olup da veya Beşiktaş altıncı olup da Kayserispor üçüncü olduğunda Kayseri Beşiktaş'tan daha fazla para alabilecek bir sistem mi önemli? Beşiktaş sekizinci olsa, Kayseri üçüncü olsa, Beşiktaş hala Kayseri'den sekizinci olmasına rağmen on milyon euro daha fazla para alabilecek sistem mi doğru?
Hocam sana iddialı sana iddialı, iddialı bir şey söyleyeyim mi? Bu sistemi kurdu. Hangi sistemi kurursan kur. Parayı fazla da alsalar, bilmem ne alsalar bu ligin sonunda playoff'taki dört yüzde doksan olacaktır. Tamam mı? Onlar da gene elindeki futbolcuları satacaktır. Kayserispor Galatasaray'a yanlış e, girdiği için transferde hep karşı koyup futbolcusunu vermiyor. Madem şampiyonluğu oynayacaksın, iyi futbolcun var, satma o zaman. Kasanda da para var. Niye satıyorsun? Oyna, taraftarın senden yana olsun. Senin peşinde gitsin, daha çok versin. Para kazanmak kolay oluyor. Dört büyükler niye para fazla para alıyor ama futbolcunu transfer edince
Ama bir dakika o zaman sen bu bir dakika o zaman Serdar sen en büyük eleştiriyi kendi takımına getir o zaman. Sen Selçuk'a mesela geçen sene Trabzon'la ayrılırken yılda Galatasaray'ın verdiği kadar para vermiş olsaydın. Sen.
vallahi verdiler hocam ya. Billahi Galatasaray niye fazla verdi biliyor musun hocam? Bak. Bonservisiz aldı ya bunu. Ben bunu bonservisiz alsaydım on milyon euroya mı alacağım?
Tamam. Tamam.
Ben buna iki milyon euro mu verecektim? Ben bunu bonservisiz alıyor muyum? Bu ikiyi üçe çıkartırsam beş senede beş milyon fazla vereceğim ama orada bonservisli alsaydım on milyon alacaktım, beş karım var dedi.
Peki Trabzon'da aynı hesabı yapsın.
Yapıyor şimdi. Ya bir milyon dokuz yüz bin euro Burak'a vermiş Trabzon'da, bir tarihi rekordur. Hocam ya Allah aşkına.
O zaman Trabzon'daki arıza para pul arızası değil. Demek ki futbolcu Trabzon'da kalmak istemiyor. O çıktı ortaya Serdar.
Hocam bakın şöyle bir durum var. Ben de geldim İstanbul'a. Beni İstanbul'a para bitti e, lazım diye sattılar o dönemde. Ama insanlar burası şey, memleket burası yirmi milyon.
Trabzon'da üç tane Porsche ile geçtiğin zaman sana bakıyorlar. Burada Porsche ile gittiğin zaman yahut bilmem ne, çok tabii bir durum yani. Tabii bir durum yani.
Şimdiki aklın olsa Trabzon'dan İstanbul'a gelir miydin Serdar?
iki yüz yirmi beş bin şehir için nüfuslu ve köyleriyle beraber olan Trabzon'u yirmi milyon, on beş, yirmi milyon dedi o, o gün abi bugün gelirken Trabzon, İstanbul'un nüfusu on beş milyon bir memleketten yarışıyoruz. yirmi sekiz senedir yarışıyoruz. üç dört tanesinde öyle böyle kaybettik. Bu seneki gördüğümüz gibi ya bu Trabzonspor'dan daha büyüğü yok aslında ya baba ya. Dağ bitiyor, deniz, deniz bitiyor, dağ başlıyor.
Ne, ne, Serdar, Serdar. Aslında bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Samimi söylerim bunlar ya. Baktığın zaman şeye.
Haksız değilsin. Ama sen yarışıyorsun mesela.
iki yüz bin kişiyle.
Bursa'da yarışıyor. Kabul et.
Ha bir şey söylüyor ama Bursa İstanbul'un yanında. Ya emin ol İstanbul'daki gazetelerin Bursaspor'un şampiyon olmasından Trabzonspor'un şampiyon olması kadar üzülmüyorlar. Biz nasıl olmasa onları haklarız. Burası sıkıntı diyorlar. Abicim ya yapmayın.
Ya sen ona inanıyor musunuz ya?
Yani engellenir mi yani
İnanıyorum vallahi
Bak inanmayın
Trabzonspor?
billahi inanıyorum ya.
ya. Bir dakika Allah aşkınıza ya. İyi kötü hepimiz bir yerlerde gazetelerde yaşıyoruz. Ne yapıyorlar? Yani ben Trabzon, bana reyting getirmez, Trabzon'u şampiyon yapmayalım diye manipülasyona mı giriyor?
Yok yok o şey değil.
Hayır, spor basını.
Şöyle değil. Bakın bir hocam bakın bir şöyle bir şey diyeyim.
Spor o devirler mesela.
Hürriyet gazetesi, yani gazeteden bahsedeyim. Büyük bir başlık. Bir gün açtık şöyle bir çevirdik ki Sadri Şener Jaja'yı dövdü. Ya fiziki olarak dövmesi mümkün mü? Bir başlık. Lan ne oldu falan dedik, aşağıya baktık. Yazıya hiç alakası yok. Hiçbir şey yazmıyor. Yan tarafta şu kadarcık bir şey var. Fenerbahçe şike yapmışmış. Ya abi değiştir ismini o zaman kardeşim. Biz işte o zaman alalım o gazete. Fenerbahçe spor yayını de. Yani bu sen İstanbul'a doğru oyna. Burada üç milyon gazete satıp iki buçuğunu satıyorsan buraya sat. Ama o, buradaki Trabzonluların, Trabzonsporluların olmadığını mı düşünüyorsun? Yani Trabzonsporlular sadece Trabzon'da mı?
Hayır tabii.
Ya en eski şey buraya yerleşim Trabzon'da olduğu için Trabzonsporlu, Trabzonlu, Rizeli bilmem ne olacak. Artık buranın İstanbul'un yerlisi sayıyorlar bunları. Yani bu Trabzonspor'u tamam o kadar değiliz ama bir yabana atamazsın veya bir Bursaspor bilmem. Bu şehirdeki insanlar, bakın şu İstanbul şehrindeki insanlar, yerleşenler geldikleri yerdeki takımları tutsalar bu dediğimizde <laughs> var ya yüzde doksanı azalır ya.
Olimpiyat stadına en çok hangi takım taraftarı doldurdu?
Ya hani yani dolduruyor, hırs var.
Mesela böyle bir...
Yani
Trabzon'u.
Değil mi?
hakikaten şöyle bir şey var abi.
Trabzon.
Bana mesela geçen sene bu yarışta Şırnak'tan telefon açtılar. Ya abi biz Trabzonsporluyuz kardeşim dedi ya. Paranız yoksa paranızı gönderelim. Sadri Bey'e söyleyin dediler ya. Biz sizi şeye biraz siyasi geliyor ama biz emek takımısınız. Güçlüye kafa tuttunuz diye tuttuk dediler ya. Biz ilk şampiyon olduğumuz zaman Adana'larda, Mersinler'de, Diyarbakır'da şurada en çok sevilen takımdık. Sonra biz kendi içimizde yaptığımız yanlışlardan dolayı biraz uzaklaştık ve Star'dan sonra özel televizyonları açtıktan sonra para böyle birden çıkınca ve otuz birinci maddeden serbest transfer hakkı çıkınca Trabzonspor Ve hele de üçüncülük yayınca Trabzonspor altta kaldı. Niye? üç milyar lira para alan Trabzon şehrinde tutamaz oldu. Çünkü o zamanlar üç milyar büyük paraydı. Kendi elindeki enerji dağıldı. Şimdi bunu toparlarsa ben şimdi söylüyorum size, keşke para az gelse. Bak samimi söylüyorum. Şu hani diyorlar ya biz ayrılalım falan filan. Keşke ayrılsak. Trabzonspor para kazanmaya başlasa. Yani kendi çayını bilmem neyini satarak insanlar para toplasa paranın kıymetini bilir. Öyle üç milyon beş milyon bir yere vermez ve kendi yetiştirir. Bakın kendi yetiştirir. Biz gidiyoruz işte dışarıdan getiriyoruz. Necati'nin, bizim Necati Çağlayan'ın bir şeyi var. Dedi ki ya bana ki son dönemleri bir şey oluyor Necati'ye. Ya bırak yaşlısın yaşlısın bana bıraktırdılar dedi. Ben de bıraktım. İlk maçımız Zeytinburnu Spor, Trabzonspor maçın önünde ben oynuyorum. Benim yanıma, benim yerime o sene transfer ettiler benim yaşımda. Ya benim yaşımda adam alacaksanız bana niye bıraktırdınız dedi. Öyle bir pozisyonumuz var şimdi şeyde. Ama şimdi yavaş yavaş ben mesela bu sene Şenol Hoca'nın yaptığı transferleri beğeniyorum. Niye? Yerli futbolcular aldılar. Türkiye doğru kayıyor ya. Bu futbolcular bugün almayalım yarına üç milyon dolar alacaktık, bir milyon dolar aldığımızı. Şimdi bunları cesaretle oynatırsa bir yere geliriz. Şampiyonluk önemlidir. Ama yarışın içinde olmak lazım. iki yüz yirmi beş bin nüfusu var bu şehrin yani.
Adrian ne kadar aldı Trabzonspor?
Ya altı milyon euro mu beş milyon euro mu veriyoruz da ya Sadri Başkan'dan ne istersen alıyor zaten.
beş milyon euro.
Onun özelliği o. Para sıkıntısı çekmiyor. Sadri Bey buluyor parayı abi ya. Onun da özelliği öyle yani. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Bir de bugün e, yani Hamit Altıntop için Fenerbahçe mi Galatasaray mı dedik ama Trabzonspor'un kampını ziyaret etmiş.
Trabzonspor'da resmi var. Kampını ziyaret etti. Kardeşimden resmi.
Bir de yani sürpriz bir transfer olur mu diye de bakıyoruz ama olur mu?
Yok yani olmaz,
Yok, mümkün değil.
<laughs> Halil için.
tahmin etmiyorum. Yok yok o
Bir
Hamit'in yıllık
zaman.
de tabii tabii.
istediği üç buçuk milyon euro bildiğim kadarıyla.
Bir de e, şöyle bir durum var, evet. E, hani yayın hakları falan diyoruz ya hocam. Ben çok iyi biliyorum mesela Gençler Birliği bu kulüplerden bir tanesi. İlhan Cavcav'ın net uyarısı var oyunculara sarı kart görmeyin diye. Çünkü lig sonunda centilmen, en centilmen takıma yanlış hatırlamıyorsam üç milyon T L, dört mü?
dört.
T L ya da euro para veriliyor.
dört milyon.
Orada bile titiz davranıyor kulüpler ki oradan da para gelsin diye. Ama e, tabii Anadolu kulüpleri de bana kalırsa yine e, bu bütçeyi de çok iyi.
Uzak, uzak arada birinci oldu.
Evet.
Ya o kadar para alıyorlar.
İlhan abinin anekdot.
Nerede alacaklar o parayı bir daha ya? Bu kadar para ya. Ya hocam on tane maç
Niye, niye harcamıyor Gençler Birliği bu kadar parayı?
Şimdi niye harcamadığını söyleyeyim.
kazansalar sekiz, sekiz trilyon lira ya.
Kendi ağzından söyleyeyim.
Bütçeleri, futbolcu transferleri yok o kadar ya.
Gençler Birliği'nin kasasında şu dört beş yıl öncesini söylüyorum. elli milyon lira, euro değil lira vardı. Şu anda deyin ki yetmiş milyon lira.
E, faizler yüksek olsa daha sesini çıkarır mı şey?
Misal, hayır hayır. Misal ben o, o olayı anlatıyorum.
Vakfı söylüyorsun değil mi?
Durumu anlatıyorum. Efendim?
Vakfın parasını.
Gençler Birliği Kulübü. Evet, evet.
Kasasında.
Gençler Birliği Vakfı'nın
Peşin.
Tabii tabii tabii.
ha.
Şimdi İlhan abiye ben de söyledim. En azından Ankaralı olarak. İlhan abi hani yukarılara oynatan bir takım yapsanız da heyecan duysak Ankaralı olarak falan. Ya dedi ben dedi elli milyon lirayla dedi bir yıl iyi takım kurabilirim. Değil iki. E para bittikten sonra ben batarım dedi. Ölürüm.
Yani kulüp kulüp olarak.
E olursun belki şampiyon alırsın fazla para.
Şimdi bir yıllık heyecanla değil ama ben istikrarlı bir şekilde altyapı, üst yapı, şu, ben de katılıyorum. Hiç olmazsa çıtayı bir gömlek veya bir seviye yükselt. Hep çıta aynı yerde kalmasın veya bir alta inmesin. Hani arada uçurum var. Şimdi gençlerin aldığı futbolcu en fazlası atıyorum beş yüz bin euro. Yani yıllık ücreti, futbolcunun yıllık ücreti.
Vermez fazla.
Ama Fenerbahçe'nin aldığı futbolcunun yıllık ücreti üç buçuk milyon euro, üç milyon euro. Bu şekilde tabii bonservis hariç.
Bonservis hariç.
E bu şekilde mücadele olabilir mi? Hayır. Ama şu var, Anadolu takımlarıyla üç dört büyüklerin, Trabzon'u ben ayrı özel yere koyduğum için üç büyük diyorum. Orada da bana haksızlık yapma.
İstanbul'un üç, İstanbul'un İstanbul'un üç büyüğü dersen olur.
İstanbul'un üç büyüğü diyorum zaten.
Ha tamam.
Yoksa <laughs> orayı kastediyorum.
Öyle.
Trabzonspor'un büyüklüğünü kim inkar edebilir?
E etmiyorsun değil mi? Bir şey söylemiyorum değil mi?
Tabii. Uçurum var. Büyük takımlarla Anadolu takımları arasında. Ve bir tek Anadolu takımlarının bir tek gelir kaynağı, en büyük gelir kaynağı da yayınlar. Şimdi bir taraftakilerin bütçesi üç yüz milyon, dört yüz milyon ama Anadolu takımlarındaki Antep'in, şuyun, Antalya'nın, gençlerin yanılmıyorsam kırk milyon lira, elli milyon lira. Ha bu şekilde büyükler diyor ki ben en büyüğüm kardeşim diyor, hep bana olsun diyor. Yok isim hakkı olsun diyor, şu olsun, bu olsun. Ahmet Hocam'ın dediği gibi misal olabilir. Şampiyon olana ligde on iki milyon lira veriliyor. on beş pardon, on beş, on iki, dokuz, altı, üç, bir buçuk. üç puana sekiz yüz bin lira, tek puana dört yüz. Bana sorarsan o da yanlış. sekiz yüzde dört yüz, üçe bir yanlış. E şimdi şampiyon olana ver elli milyon lira. Ama büyük takımlar kabul etmez. İkinci olana ver kırk beş milyon lira, kabul etmez. Çünkü niye? Garanti para olsun istiyor. üç büyük, dört büyük.
Evet, böyle bir durum var. Bakalım.
Hepsini istemiyor ama yani yirmi tane, yani şimdi Gençler Birliği takımı bazen iyi takım kuruyor, bazen değil, genellikle. E yirmi tane maç kazansa on altı trilyon lira ediyor. E yirmi maçtan da dördüncü, üçüncü falan oluyorsun. Ya on altı trilyon lira az para mı canım sadece maçlarla? Bir de aldığın beş milyon euro dolar var, bilmem ne var.
Onunla otuz kırk oluyor.
Ya biraz da çalışın abi. Koskoca Ankara'da takım yok. Efendim İzmir'de takım yok abi. Şehir nüfuslarına bak.
Adana'da takım.
Trabzon'daki iki yüz yirmi beş bin nüfusa bak bir de yani.
Yani herkes Ankara'da e, seyirci yok diyor ama iki bin üçü Atilla abi çok iyi hatırlar.
Hmm.
Yani neredeyse zirveye oynayan, şampiyonluğu oynayan takım Ersun Yanal dönemindeki o takım Ankara on dokuz Mayıs stadında full oynuyordu.
Dolduruyordu. He?
Ee, biz Hacettepe dönemini de biliyoruz. Ben de Ankara'dan geldiğim için. Yani yedi ya da sekiz biletli seyirci oynadığı zaman vardı Ankara'da. Böyle durumdan geldi.
Ankara Gücü'nün zaten kemik seyircisi var yani. Bu düşen Ankara Gücü'nün.
otuz bin seyirci gelir her maça.
Evet. Ee, artık programımızın sonuna geldik. Ee, o gün abi çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık.
Rica ederim.
Serdar Bali ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim, rica ederim.
Atilla Türker teşekkür ederiz. Kırmadınız geldiniz.
Rica ederim.
Hocam size de teşekkür ediyoruz.
Ben de rica ederim.
Ee, çok fazla sayıda da e, soru vardı. Değerlendirmediklerimiz varsa özür diliyoruz. Aynı zamanda bu sorulardan biri de şuydu. Rasim Ozan Kütahyalı ve Sinan Engin nerede sorusu vardı. Onlar kısa bir tatildeler. Yine ilerleyen dönemde aramızda olacak sevgili seyirciler. Bugünlük bizden bu kadar. Artık bu gece saat yirmi üçte Deli Futbol'da tekrar karşınızda olmayı diliyoruz. İyi geceler.